Hepimiz her gün manipüle ediliyoruz. Bu videoda sizinle en tehlikeli sekiz manipülasyon silahını paylaşacağım ve bu silahlara karşı kendinizi nasıl savunacağınızı anlatacağım. Ben Oğuz Benlioğlu, benim alanım sözlü ve sözsüz iletişimin siyasette, liderlikte, iş hayatında ve özel hayatta kullanımı. Kısaca retorik. Hem konuşmacı hem de yazarım. Manipülasyondaki en tehlikeli sekiz silaha birlikte bakalım. Evet dostlarım, sekiz tane en tehlikeli manipülasyon silahını konuşacağız. Farklı rollere bürüneceğim, taklitlerini de yapacağım. Hangi tekniği nasıl kullanıyorlar, bizi nasıl manipüle ediyorlar ve biz nasıl korunacağız? Bunlara bakacağız. İlk tekniğimizin adı ima. Eğer birisi sizin bir konuyla ilgili derinlemesine bilgiye sahip olmadığınızı anlarsa, ya da daha doğrusu şöyle söyleyelim, bir konuda açığınızın olduğunu düşünüyorsa dolaylı yoldan saldırıda bulunabilir. Bunu da ima yoluyla yapar. Manipülatörlerin en sevdiği yöntemlerden bir tanesidir ima etmek. Yani size direkt saldırıda bulunmaz. Direkt mesela bu konuyla ilgili sizin bir uzmanlığınız yok, sizin bir bilginiz yok, sizin şu konuda direkt açığınız var, sizin bu konuda böyle bir durumunuz var demez. Direkt cahilsiniz demem yani. Dolaylı yoldan sizin cahil olduğunuzu ima ederim. Dolaylı yoldan sizin cahil olduğunuzu söylerim. Mesela bunu nasıl yaparım? Sanırım okumayı, kitaplarla haşır neşir olmayı pek sevmiyorsunuz. Öyle birisi değilsiniz derim. Ne yapacağız? Nasıl yaklaşacağız? Burada tek bir seçeneğimiz var aslında. Direkt karşı tarafı açığa çıkarmamız gerekiyor. Yani ne demek istiyorsunuz? Daha açık ifade eder misiniz? Tebessümü yüzüne takın. Daha açık ifade eder misiniz? Daha açık ifade eder misiniz gibi değil. Daha açık ifade eder misiniz? Daha açık konuşur musunuz? Ne demek istiyorsunuz? Daha net konuşur musunuz de. Neden böyle yapıyoruz biliyor musun? Çünkü karşımızdaki kişi zaten imanın altını dolduracak biri olsa ima yapmaz. Sen ne demek istiyorsunuz? Birazcık daha açık konuşun tarzında gittiğinde geri vites yapacaktır. Çünkü manipülatörler ellerinde tam anlamıyla koz olmadığı için ima yoluyla sizin kendinizi kötü hissetmenizi sağlar. İma aslında manipülasyonda çok kirli bir silahtır. Ve karşınızdaki kişi bu silahı size doğrultuyorsa sizin de hemen eller havaya, geriye çekilme moduna geçmek yerine sizin de hemen karşı silah doğrultup buyurun açık konuşun, buyurun biraz daha detaylı söyleyin, buyurun az önce ima ettiğiniz şeyi daha net, daha açık bir şekilde ifade edin şeklinde yaklaşmanız en akıllıcı olan. Böyle bir durumda genelde manipülatörler yo yo yanlış anladınız, yo yo falan deyip geri vites yapacaktır. Manipülasyonda ikinci silahımız karşılaştırmalı saldırı. Birisi bir fikir ortaya atar, bir görüş ortaya atar. Siz de bunu kabul etmek istemezsiniz. Manipülatörler böyle bir durumda başka bir konuyla karşılaştırma yaparak sizi ikna etmeye çalışırlar. Örnek verelim. Mesela ben bir fikir ortaya atıyorum, bir görüş ortaya atıyorum. Sen de biraz ayak diriyorsun. Ben de sana diyorum ki sen şu an benim fikrimi kabul etmiyorsun ama şöyle düşün. Sen bir doktora gidiyorsun.
Doktor sana iyi gelecek bir ilaç veriyor. O ilacı verdiğinde o ilacı kullanırsan iyi olursun, iyileşirsin diyorum. İşte benim de sana ortaya attığım fikri senin kabul etmen seni iyileştirecektir diyorum. Şimdi burada ne yapıyorum? Bir benzetme yapıyorum, bir karşılaştırma yapıyorum. Bu tip durumda senin bunu açığa vurman gerekir. Şöyle bir şey söyleyebilirsin. Burada siz ne doktorsunuz ne de ben hastayım. Sizin bu konuda bazı tecrübeleriniz olabilir, bilgileriniz olabilir. Tüm fikirlerinizin kabul edileceği ya da sizin her konuda otorite olarak kendinizi yukarıda görmeniz, bunu tam olarak anlayamıyorum açıkçası diyebilirsin. Benim de bu konuyla ilgili tecrübelerim var. Benim de bu konuyla ilgili bilgim var. Eşitliğe davet etmen gerekiyor aslında. Söylemek istediğim o. Yani doktor hasta olduğunda birisi otorite oluyor. O da diyor ki ben doktor gibi yaklaşıyorum sana. Bak benim söyleyeceğim şeyler tedavi eder diyor. Ama burada sen bunu kabul edersen otoriteyi kabul etmiş oluyorsun. Yani eşit seviyede olduğunuz bir durumda doktor hasta <laughs> ilişkisi değil, ikiniz de eşitsiniz. Bunu söylemen lazım. Bir konuyla ilgili farklı görüşlere sahip olabiliriz, farklı düşüncelere sahip olabiliriz ama orada doktor hasta durumuna geçtiğimizde ne oluyor? E sen otoritesin, sen bana göre daha yukarıdasın oluyor. Bu kartı görüp hemen açığa çıkarmanız lazım. Geldik üç numaralı manipülasyon hilesine, profesör tekniği. Yakın zamanda Oxford Üniversitesi'nde bir araştırma okudum. Oradaki çalışmada benim görüşümü destekliyor dedim. Ve ardından da hemen şunu getirdim. Eminim ki siz de bu çalışmayı okumuşsunuzdur, bu çalışmayı biliyorsunuzdur dedim. Ellerimi de böyle açıyorum ki yani bu çalışmayı bilmeyen mi var diyorum. Ne yapıyorum aslında? Bildiğimi gösteriyorum, bilgili olduğumu gösteriyorum. Oxford Üniversitesi'nden atıf yapıyorum. Asıl önemli şey şu: sizi köşeye sıkıştırıp aptal gibi hissettiriyorum. Çünkü şimdi öyle bir çalışma var ki bu çalışma zaten herkesin bildiği bir çalışma. Böyle yaklaştığım için ya sen ben bu çalışmayı bilmiyorum, Allah Allah bu çalışma nerede falan gibi bir şey söylemekte zorlanabilirsin. Bir manipülatör olarak arka plandaki amacım ne? Kendimi yukarıda gösterip sizi aşağıya çekmiş oluyorum. Böyle bir durumda yapabileceğin çok fazla bir şey yok. Cesaretli olman gerekiyor. Korkmaman gerekiyor. Örnek verdiğiniz çalışmanın detaylarını şu an tam olarak bilemiyorum. Yani tam olarak neden bahsediyor bilmiyorum. Ama böyle bir çalışmanın olması sizin tamamen haklı olacağınız anlamına gelmez diyebilirsin. Ve oradan hemen konuya tekrar davet etmen lazım. Benim için çok daha önemli bir şey var şu an. Şu anki çalışmamızda ilerleme kaydetmek. Yani o atıf yapılan araştırmayı kabul edip boyun eğmek yerine ne yapıyorum? Onu konuya geri çağırmam lazım. Geri çekmem gerekiyor. Şunu da belirteyim burada. Böyle bir durumda birisi işte Oxford Üniversitesi'ndeki bilmem ne çalışması da benim görüşümü destekliyor, bildiğiniz gibi bu çalışma falan gibi bir şey söylüyorsa benim gözlemim şu: bu kişinin biraz üzerine gidin. Kendisinin de o çalışmayla ilgili çok da öyle detaylı, çok derinlemesine bir bilgiye sahip olmadığını görürsünüz. Belki de var ya hiç böyle bir çalışma bile olmayabilir. Çünkü insanlar iddialarını güçlendirmek için Bazen böyle çalışmaları, bazen böyle bilimsel araştırma böyle görüntüsündeki uyduruk şeyleri kafalarından uyduruyor olabilirler. Ve manipülatörler bu uydurma senaryolara çok fazla başvururlar. Burada ne var? İki tane konu. Bilmem nerede yapılan çalışmaya göre ve siz de zaten bunu biliyorsunuzdur. Biliyor musunuz gibi gösterip sizi köşeye sıkıştırma. Geldik bir sonraki manipülasyon hilesine. Her zamanki gibi tekniği, her zamanki gibi. Mesela dediniz ki bir şirkette başladınız, çalışıyorsunuz orada, çok daha eski değilsiniz. Şöyle bir şey söylediniz. Yani her hafta iki tane ekip toplantısı yapıyoruz. Bunun yerine haftada bir toplantı yapsak daha iyi olmaz mı dediniz. Ben de dedim ki biz yirmi beş yıldır bu şirkette haftada iki tane toplantı yapıyoruz ve çok büyük başarılar elde ettik bu şirkette. Çok büyük adımlar attık diyorum. O yüzden böyle devam edelim. Haftada iki toplantıyı bozmayalım diyorum. Yani ne yapıyorum? Biz yıllardır böyle yapıyoruz. Çok da iyiyiz. Sen sonradan geldin hemen iki günde bütün mevzuyu anladın mı falan deyip seni manipüle ediyorum. Ama arka planda bir saçmalık var. Yani iki toplantı yapıyoruz, başarılı olduk dediğimde aslında şöyle oluyor. Şirketin tüm başarısını haftada iki tane toplantı yapmaya bağlıyorum. Bu bile başlı başına saçmalık. Aslında açık veriyorum bak, bir manipülatörü iyi dinlersen arka planda verdiği açıkları görürsün. Sen de şöyle bir şey söyleyebilirsin. Bir şirketin başarısı şirketin haftada yaptığı işte iki, üç, beş toplantı sayısıyla ölçülebilecek bir şey değil ki. Sizin mantıkla gidelim o zaman, belki haftada bir toplantı yaparsak çok çok daha başarılı olabiliriz. Yani dikkat edersen manipülasyonda mantıklı gerekçe yoktur. Bu yüzden sen mantıklı gerekçe kartını ortaya attığında bir anda karşındaki kişinin iddiası boşa çıkmış olur. Geldik beşinci manipülasyon hilesine, çığ tekniği. Diyelim ki bana geliyorsunuz ve benden zam talep ediyorsunuz. Şimdi ben patronum, bana geliyorsunuz, benden zam talep ediyorsunuz. Ben de diyorum ki şimdi sizin zam talebinize olumlu cevap verirsem yarın yirmi kişi daha kapıya gelip aynı zam talebinde bulunabilir. Şu an bizim şirketimizin bütçesi bu kadar büyük bir zam talebini karşılayabilecek durumda değil. Bütçemiz buna uygun değil diyorum. Yani ne yapıyorum aslında? Siz bir şey istediğinizde karşı taraf olarak bu isteğinizin çok büyük bir etkisinin olacağı iddiasında bulunuyorum. Halbuki siz tek başınıza gelip maaşınıza biraz zam istemiştiniz. Peki böyle bir durumda nasıl yaklaşacağız? Kendimizi o çığ tekniği ya bunun adı. Çığın bir parçası olmaktan ayırmamız lazım. Diğerlerinden ayırmamız gerekiyor. Hemen şunu söyleyebilirsiniz. Diğerlerinin nasıl bir düşünceye sahip olduğunu bilmiyorum. Kime ne kadar zam verilecek bunu bilemiyorum. Ama ben burada tamamen kendi adıma ve kendim için konuşuyorum. Tabii burada üslubuna çok dikkat etmen lazım karşında bir yönetici sonuçta. Sizi şimdi herkes aynı sepetin içerisine biri koymaya çalışıyorsa O torbaya girmemeniz gerekiyor. Ve torbanın içine girmemeyi kibar bir dille reddetmeniz gerekiyor. Yani ben şu anda pazarlığa yirmi kişi için, otuz kişi için değil, kendi adıma geldim diyebilirsin. E sen girmemeyi reddettiğinde, onun o genellemesini, o çığın bir parçası olma durumunu kabul etmediğinde karşı tarafın elindeki silahı ondan almış oluyorsun. Ardından da onu ikna etmek için ne yapabilirsin? Neden senin maaşına zam yapılması gerekir sorusunun cevabını vermen lazım. Mantıklı gerekçeler bak, neden? Çok ihtiyacım var, işte çok çalışıyorum anlamında değil. Neden maaşa zam yapılmalı? Buna mantıklı bir gerekçe sunarsan karşındaki seni manipüle eden kişi buna cevap veremez. Yani elindeki silahı almış oluyorsun, öyle söyleyeyim. Geldik altıncı manipülasyon hilesine. Sen giderken ben geliyordum hilesi. Bunu genelde yaşı büyük olanlar çok yapar. Bundan on yıl önce ben de seninle aynı görüşe sahiptim, aynı düşünceye sahiptim. Ama aradan geçen yıllar, tecrübeler, yaşanmışlıklar bana gösterdi ki o işler hiç de öyle olmuyormuş. Yani ne yapıyorum? O yolları geçeli çok oldu, çok yüksek seviyedeyim, çok tecrübeliyim. Yani ben gelirken sen gidiyordun diyorum. E böyle bir durumda sen ne oluyorsun? Yeğeni oluyorsun, tıfıl oluyorsun, tecrübesiz oluyorsun, amatör oluyorsun. Böyle bir durumda senin amatör olmadığını, konuyla ilgili senin de tecrübelerinin olduğunu, senin de bilginin olduğunu, senin de çalışmalarının, incelemelerinin ne dersen de bunları belirtmen lazım. Bu konuya ilgi duyuyorum, bu konuyla özel olarak çalışıyorum gibi şeyler söylemen lazım. Ve mutlaka şuna benzer bir cümle kalıbını kullan. Bunu mutlaka kullan. Benim uzmanlığım sizin tecrübelerinizin aksini söylüyor. Yani karşındaki kişi, burada ben oluyorum <laughs> karşındaki kişi, ben yukarıdayım, ben çok yüksekteyim, sen daha aşağıdasın, sen yenisin gibi yaklaştığında senin bunu kabul etmediğini karşı tarafa göstermen lazım. Çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bu şekilde yaklaşırsan, özellikle iş hayatı için söyleyeyim, daha fazla saygı görürsün. İnsanlar tarafından daha fazla saygı gören birine dönüşürsün. Geldik manipülasyon hilelerinde yedinci hileye. Araya girme, araya girme. Sen bir konuyla ilgili bir şeyler konuşuyorsun. Bir anda ben araya giriyorum. Bir saniye diyorum, benim burada eklemek istediğim bir şey var diyorum. Bir şeyler söyleyeceğim diyorum ve seni bölüyorum. Yani araya girme tekniğini kullanıyorum. Buradaki amaç ne? Senin konuşmanın akışını bölmek. Sen mesela bir şey planlarsın. Bunu söyleyeceğim, bundan sonra bunu söyleyeceğim ve tak tak gidersin. Baktım senin bu argümanların, bu söylediğin şeyler benim çok fazla itiraz edebileceğim şeyler olmamaya başladı. Hemen konunun arasına bir yere girerim. Senin giriş, gelişme, sonuç mantığını sekteye uğratmaya çalışırım. Darmaduman etmeye çalışırım. Seni yoldan çıkarmaya çalışırım. Eğer böyle bir durum varsa senin ana mesajını aklında tutup beklemen lazım. Burada beklemen, sakin olman lazım. Ben mesela senin sözünü kesiyorum, konuyu dağıtıyorum, hemen araya giriyorum falan.
Sen bekleyeceksin. Ya şöyle bir şey yapacaksın. Bir saniye Oğuz Bey, bir saniye ben bir bitireyim konumu, ondan sonra buyurun siz konuşun diyeceksin. Ya da baktın bir saniyeyle falan beni durduramıyorsun. O zaman bekleyeceksin. Bırak ben birazcık dağıtayım. Sen yine akışını bozmadan devam edeceksin. Böylece benim tuzağıma düşmemiş oluyorsun. Benim tuzağım ne burada? Araya girerek senin akışını bozmak. Senin o sistematik gidişini bozmak. Hatta şöyle bir şey bile söyleyebilirsin. Oğuz Beyciğim, şu an karşılıklı konuşuyoruz. Birbirimizin alanlarına saygı gösterirsek çok daha güzel olur. Oyunu kurallarına göre oynarsak çok daha hoş olur. Ben sizi dinledim. Lütfen siz de beni bölmeyin. Bu özellikle televizyonda böyle bir masadaki tartışmalarda, zaman sınırlı olan konuşmalarda çok çok işe yarar. Özellikle kurt manipülasyoncular, manipülatörler araya girme tekniğini çok kullanırlar. Ve geldik son manipülasyon hilesine, direkt kişisel saldırı. Yani buna ad hominem deniyor. Yani sen bir şey söylüyorsun. Ben tamamen senin söylediğin konunun dışına çıkıyorum. Senin kişiliğine, özellikle dış görünüşüne saldırıda bulunuyorum. Mesela sen başarıdan bahsediyorsun. Başarılı olmak böyle olur, başarı budur falan filan diyorsun. Ben de diyorum ki ama sen de şimdi kilolusun falan diyorum. Yani direkt sana saldırıda bulunuyorum. Şimdi senin bu tip durumda ad hominem'de duygularını çok iyi yönetmen gerekiyor. Duygusal tepki vermemen gerekiyor. Zaten manipülatörün buradaki amacı bu. Yani bu manipülasyon hilesinde, direkt kişiliğe saldırı hilesinde senin duygusal tepkiler verip mantığını devre dışı bırakmanı sağlatmak. Seni üzmek için bunu yaparım, öfke patlaması yaşa diye bunu yaparım. Hemen şöyle yapman lazım. Ama bu bahsettiğiniz şeyin bizim konumuzla direkt hiçbir bağlantısı yok. Asıl konumuzla ilgili sizden mantıklı argümanlar duymayı çok isterdim de. Yani ne yapıyorsun? Oğuzcum diyorsun, bırak diyorsun kişiliğe saldırıyı. Bunlar ucuz numaralar diyorsun. Bunlar diyorsun boş numaralar diyorsun. Varsa cesaretin konunun üzerine konuşalım. Varsa cesaretin bilginin üzerine konuşalım diyorsun. Benim kişiliğime, dış görünüşüme saldırıyı bırak diyorsun. Kişiliğe saldırı varsa senin burada yapman gereken şey duyguna hakim olmak. Ne üzül ne öfke nöbetleri yaşa. Bir anda böyle kendini kaybet. Gayet sakin, hafiften sırıtarak konuya tekrar davet et. Evet, bugün sizlerle sekiz tane manipülasyon hilesini ve bu hilelere nasıl karşılık vereceğimizi, bu hilelere karşı kendimizi nasıl savunacağımızı konuştuk. Neydi bu sekiz manipülasyon hilesi? Hepsini mutlaka not alalım. Bir numarada ne var? İma ederek gitme var. İkincisinde ne var? Karşılaştırmalı saldırı yapıyorum. O doktor hasta falan. üç numara profesör tekniği. Bilmem nerede yapılan çalışmaya göre kesin siz de bunu okumuşsunuzdur gibi gidiyorum. dört numara her zamanki gibi tekniği. beş numara çığ tekniği. altı numara sen giderken ben geliyordum tekniği. yedi numara araya girmek. sekiz numarada Kişisel saldırı. Sizin de manipülasyonla ilgili teknikleriniz, taktikleriniz, savunma yöntemleriniz varsa videonun altına bırakabilirsiniz. Bu konuyu çok önemsiyorum. Özellikle son dönemlerde bu konuyu çok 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 önemsiyorum. Manipülatörlerin tuzağına düşmemeniz için bu tip videolardan daha fazla çekeceğiz. Siz de evet devam et diyorsanız videoyu beğen tuşuna basabilirsiniz. İhtiyacı olan insanlarla videoyu paylaşabilirsiniz. Hatta daha da derinleşmek isterseniz bu konularda Retorik, Konuş, Etkile, İkna Et ya da Yalan Radarı kitaplarımı okuyabilirsiniz. Evet, az manipülasyonlu, keyifli günler diliyorum. Sevgiler.